Ee, hocam özellikle e, beyin bağırsak ilişkisini çok soran var.
Şimdi normal sorular geliyor. Buyurun.
Burada not almıştım.
Tabii ki, tabii ki.
Onlardan gidelim. Hem de probiyotiki soran var. Probiyotik, probiyotik nedir? Bir de haplar var galiba, değil mi öyle? Onlar nedir? Önce beyin bağırsakla istiyorsanız.
Tabii hepsi birbirine bağlı zaten. E, beyin ve şimdi e, be, bağırsaklarımız biliyorsunuz on iki metre uzunluğundadır. Ve bağırsaklarımız yani ağızdan itibaren sadece bağırsak falan değil, ağız, burun, yemek borusu, mide, on iki parmak, ince bağırsak, kalın bağırsak.
Evet.
Yani ağzımızdan sonuna kadar olan o bölgeyi bir boru olarak düşünün. Bu on iki metreden daha fazla. Ve bunu böyle yan yarıp açtığımız zaman bir futbol sahası kadar. Ve bu futbol sahasının üstünde nasıl çimenler var?
Hı hı.
Yeni modern futbol sahaları. Eskiden toprak sahalar vardı. Biz onları biliyoruz çocukken.
Evet.
O çimenler gibi şöyle şunu göstereyim. Bağırsaklarımızın iç yüzeyinde şurada böyle e, emilimi sağlayan bağırsakların e, tek e, hücreli kaplamaları var ve onların üstünde de tüyler var. Aynı e, çimenler gibi. Ve bağırsaklarımız e, nasıl şöyle göstereyim.
Evet.
Tamam. Tutamıyorum işte. Yarı geçirgendir. Semi permeabildir. Yani e, vücudun ihtiyacı olan e, maddeleri, zararsız olan maddeleri geçirir, vücuda kan dolaşımına sokar, diğerlerini atar. Biz onu işte defekasyonla atarız.
Hı hı.
Normal fonksiyon budur. Burada yaşayan e, trilyonlarca ki daha sayısı tam bilinmiyor, cinsleri de tam bilinmiyor, bulunmaya imkan yok, bakteriler vardır. Bunlara mikrobiyom diyoruz. Bu bakteriler e, çok çeşitlidir. Dost olanı vardır. E, bir de zararlı olanı vardır. Dost bakteriler nedir? Dost bakteriler bizim e, bağışıklık sistemimizi e, üreten bakterilerdir. Bağırsak hücreleriyle de birlikte bunu yaparlar. Sağlıklı olan bir kişiden bahsediyoruz. Ve artık senelerden beri yeni değil. Yani ben bunu kitaplarda anlattım. Son kitabımda anlattım ama bilimsel verilerle de anlattım. Yeni değil. Yapılan çok önemli araştırmalar gösterdi ki bu bağırsak hücrelerimiz, yani bir e, futbol topu, futbol e, sahası kadar olan bağırsak hücrelerimiz serotonin üretiyor. Yüzde doksan serotonin. Yani mutluluk hormonumuz üretiliyor bağırsak hücrelerimizde ve de bilimsel olarak gösterildi ki bağırsak hücrelerinde depo ediliyor.
Vay be.
Ve sonra bağırsakla beyin arasındaki bir sinirlerle bu vagus siniri, başka sinirler de var, beyne gönderiliyor, beyinde kullanılıyor. İşte bağırsak beyin bağlantısı bu yüzde bin beş yüz gösterildi, var. Yani bilimsel bütün çalışmalar, neuroscience dediğimiz dergiler ki ben aboneyim, bana bütün son veriler gelir, orada bu gösterildi. Onun için bağırsaklarımızdaki e, dost hücrelerin ve dost bakterilerin sağlıklı olması lazım. Bunu da sağlayan probiyotiklerdir. Bunu da sağlayan prebiyotiklerdir.
Probiyotik ne hocam? Diğeri ne?
Prebiyotikle probiyotik ki bilmemiz lazım. Probiyotik demek canlı bakteri demektir. Canlı bakterilerin vücuda girmesi, ağzımızdan itibaren midemizi, yemek borumuzu, bağırsaklarımızı beslemesi demektir. Canlı bakteriler, dost bakteriler. Dost bakteriler ne de vardır? Evde yapılan doğal fermente sirkede vardır. Hmm. Evde yapılan doğal fermente canlı bakterilerdir bunlar. Turşularda vardır, ev yoğurdunda vardır. Doğal e, yollarla yapılmış tereyağında vardır. Probiyotik, canlı bakteri. Probiyotik demek canlı bakteri demek.
Bunun hapı nasıl oluyor hocam?
Hah, çok güzel bir soru. Şimdi oraya gelelim. Hapı olmaz ki. Hap olduğu zaman canlı oluyor mu?
Yani mantıken olmaz.
Onu söylüyorum. Tamamen ticari. İnanmayın, güvenmeyin. Yani şey olarak hakikaten bunu aldım iyileştim diyenler var. Ve bence plasebo etkisi. Çünkü bir hap hap haline gelince canlı kalır mı içinde kardeşim?
Doğru. Bastırılmış bir şey.
Mantık var. Yani düz mantık var. Bir de dünyanın parasına satılıyor, kusura bakmayın. Onun için probiyotik tabletlere inanmayın. Ben hiçbir zaman inanmadım, güvenmedim. Üstelik içine konulan bazı katkı maddelerde de zaten e, bağırsağında probiyotik kalmamış kişilerde müthiş alerji yapıyor. Hastalarımda bunu da gördüm. Yani bir hasta probiyotiğe başlamış.
Alerjiliğe de yol açıyor.
Tabii ki şişerek geldi. Yüzü falan şişmişti. Neyse uzatmayalım. Prebiyotik demek, prebiyotik besinlerdir. E, probiyotik e, fonksiyonel dediğimiz besinlerdir. Bağırsak hücrelerimizi besleyenler. Pre, neler bunlar? İşte en başta soğan, sarımsak, hmm. lahana, efendime söyleyeyim e, karnabahar, kereviz, turplar.
Evet.
Onun için turp yerseniz turp gibi olursunuz diyoruz.
Evet. Fıstık yerseniz fıstık gibi olursunuz diyorsunuz ya.
Turp o, turp.
Turp yerseniz turp gibi olursunuz.
Şimdi, şimdi fıstığı karıştırma, prebiyotikleri dağıtma.
Tamam. Karıştırmıyorum.
Prebiyotikleri anlatıyoruz.
Tamam hocam.
<laughs> Prebiyotiklerde doğal olarak mümkün olduğu kadar e, fermente yapıp da yiyebiliriz. O zaman hem fermentasyon olduğu için, doğal fermentasyonda canlı bakteri olduğu için hem prebiyotik hem probiyotik etkisi vardır. Onun için mesela bir lahana turşusu, bir pancar turşusu çok önemlidir.
Ee, geçenlerde, yani geçen galiba cuma günüydü veya cumartesi günüydü. İngiliz e, mecmuasında, İngiliz galiba Independent gazetesinde bizim turşuları anlatan, turşuların ne kadar sağlıklı olduğunu anlatan çok önemli turşucularımızla şey yapmışlar, röportaj yapmışlar. Her türlü turşunun suyunun ne kadar sağlıklı olduğunu, Türkiye'de bunun doğal olarak içildiği zaman hastalık olmadığını İngiltere'de haber veriyorlar. Gidin için diyorlar. Haberiniz olsun.
İngiltere'de bizim ülkemizin haberini veriyorlar. Evet.
İstanbul'daki turşucularla konuştular.
Güzel. Biz kendimiz bilmiyoruz. Evet.
Evet. Onun için çünkü hem prebiyotiktir hem probiyotiktir. Yalnız evde yapılmış hakiki fermentasyona e, izin verilmiş, vakit tanınmış hakiki canlı bakteriler olan e, şeyler, probiyotikler tüketilmesi lazım. Başta ev yoğurdu çok önemli. Başta ev yoğurdundan yapılmış ayran çok önemli. İşte tereyağı. Prebiyotiklerden en önemli bir şey de e, soğuk sıkım zeytinyağıdır.
Hmm.
İşlenmemiş olacak. Riviera olmayacak. Soğuk sıkım zeytinyağı da aldığımız zaman hakikaten antibakteriyel olduğu, bağırsaklardaki dost bakterileri çoğalttı. Bak, bağırsaklarımızdaki dost bakteriler çoğaldığı zaman hastalanmıyoruz. Bağırsaklardaki dost bakteriler çoğaldığı zaman kanser olmuyoruz. Bağırsaktaki dost bakterilerimiz arttığı zaman şeker hastalığından kurtuluyoruz. Diğer hastalıklardan kurtuluyoruz. Aynı zamanda depresyondan kurtuluyoruz. Alzheimer önleniyor. Ve de aşırı şey. Onu, onu da göstereyim bakın.
Evet.
Şimdi niçin buğday yemeyin diyoruz? Buğdayın gluteni çünkü bu hücreleri parçalıyor. Bağırsak hücrelerini.
Hmm.
Şu, şu pardon. Parçalanmış bakın.
Evet.
Hem tüyler parçalanmış hem hücreler parçalanmış. Onun için ekmek yemeyin, şey yemeyin diyoruz. Bakın iyi bakın. Bu parçalandığı zaman ne oluyor? Bu parça, bunlar parçalandığı zaman bağırsak hücreleri geçirgen oluyor. Geçiriyor. Gelen her şey geçiyor kana. Sağlıklı yesek dahi, sağlıklı bir probiyotik alsak dahi, sağlıklı bir gıda yesek dahi bunlar e, tam hazmolmadan hücreler çalışmadığı için büyük moleküller halinde kana geçiyor. Ve vücut bunu yabancı bir cisim olarak algılayıp salgılıyor, e, saldırıyor. İşte bu otoimmün dediğimiz bağışıklık hastalıklarını ortaya çıkartıyor. İşte bakın.
Gelecek bağırsaklarımızdadır. Evet.
Evet, şu bağırsaklardaki normal hücreler. Hücreler parçalandığı zaman sağlıklı yesek dahi emilim olmadığı için çekip gidiyor.
Evet.
Bu, bunu yapan ne? Bunu yapan da şunu da gösteriyorum. Vaktinizi aldım ama bunu da şey yapıyorum.
Yo yo yo.
Bakın bu, bu da benim şeyim değil. Ortada geçirgen bağırsak, yani söylediğim geçirgen bağırsak ve de geçirgen bağırsak doğal Parçalanmamış molekülleri de vücuda soktuğu zaman inflamasyon sebebi oluyor, geçiriyor. Peki bunu yapan ne? İşte bakın burada buğday, gluten, burada soy, soya, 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 altta şekerler, burada da, burada da endüstriyel yağlar.
Şeker. Industrial oil. Yağlar. Evet.
Yani sorduğunuz trans yağlar.
Trans yağlar, tamam, çok güzel bağlamış olduk programın sonunda. Trans yağlar nedirle e, artık yavaş yavaş sona geliyoruz çünkü programın hocam.
Cevap geldi mi?
Çok var. Ama siz bir açıklarsanız e, daha çok seviniriz. Biz buradan seçeceğiz artık. Trans yağlar nedir'i?
Be, trans yağlar nedir? Trans yağlar bozulmuş yağlardır.
Hı hı.
Ee, işlem görmüş yağlardır. Endüstrinin e, ortaya çıkardığı, e, ziraat mühendislerin, gıda mühendislerin fabrikalarda üretilen yağlardır. En tehlikeli yağlardır. Bulabilirsem göstereyim.
Burada çok cevap var. Artık e, bunların arasından seçeceğiz biz. E, Nihal Hanım'a da buradan ileteceğiz. beş e, kitap, Canan Hoca'nın beş kitabını da hediye etmiş olacağız. E, çok mesaj var. Ergin Türk demiş ki yaklaşan tehlike etiketiyle e, Canan Hocam demiş, sizi hep beğeniyle takip ediyordum ama bugün Beyaz T V'deki katılımınızdan sonra sizi daha iyi anlama şerefine nail oldum demiş.
Teşekkür ederim.
Dış politika da konuştuk çünkü bugün. Bugün farklı pencereden baktık. Canan Hoca'nın evet trans yağlar.
Trans yağlar nelerdir? Gayet şurada basitçe göstereyim bir dakika. Şimdi e, te, şeylerde, yağlarda, e, yağ e, şeylerinde, moleküllerinde böyle çift bağlar vardır. Hı hı. Bu çift bağlardan dolayı yağlar sıvı yağ olurlar. Bu normal şeklidir. Ama işlem gördüğü zaman ve e, e, ısıl işlem gördüğü zaman, bu güneş ışığı gördüğü zaman veya hava, havayla temas ettiği zaman değişiklik olur. Bu çift bağın aynı yüzünde, aynı tarafında olan hidrojen atomu karşı tarafa geçer. Trans.
Hmm.
İşte bu o zaman akışkanlığı kaybolur. Bakın şöyle olduğu zaman sıvı yağ akışkandır, kırılgandır. İşte zeytinyağı vesaire. Böyle olduğu zaman yine sıvı yağdır ama sertleş şeydir. Trans sıvı yağdır.
Evet, sorumuzun cevabı da buydu.
Bozulmuştur.
Tabii bu kadar detaylı değil.
Bu evet. Bu, bu
Çok güzel anlatanlar da var. Ee, cevap veren beş kişiye kitap gidecek.
Peki trans yağ zararlı mı? Zararlı. Çünkü bu yağları vücut e, sağlıklı yağların yerindeki hücrelere girip oturuyor. Bu yağlar gayet basit söyleyeceğim.
Hı hı.
Aynı e, ve de sağlıklı yağların kullanımını engelliyor. Aynı bir kırık e, bir kapıda kilitteki kırık anahtarı düşünün. Giriyor oraya oturuyor. Kendinin hiçbir fonksiyonu yok. Bu trans yağın hiçbir fonksiyonu yok. Engelleme fonksiyonundan başka.
Hmm.
Dokuları sertleştiriyor. Eklemleri sertleştiriyor, kalbi sertleştiriyor, beyni sertleştiriyor. Oraya girecek omega üçleri, oraya girecek doğal omega altıları, omega şeyle girmesine mani oluyor. Nasıl anahtarla kapıyı açamıyoruz, kırık anahtar.
Sokamıyoruz, onun gibi. Kırık anahtar kilitte kaldığı zaman o kapı açılmıyor.
Evet.
Trans yağ da kırık anahtar görevini yapıyor hücre seviyesinde.